Hayır. İster dövün, ister öldürün. Etmiyorum.
Hoca sor. Tekrar sor.
Sordum işte ha. İstemiyor. Rızası olmadan kıyamam nikahı.
Ya sana rızasını soran var mı? Kıy şu nikahı, işini yap.
Bu ettiğin zulümdür Nasuh ağa.
Senden vaaz isteyen yok. Çok konuşma. İşini yap sen.
Senin bağırmanla olmaz o işler Nasuh ağa. Bu kızın gönül rızası yok. Sordum hayır dedi. Ben Allah'tan korkarım, senden değil. Bu nikaha kıyamam.
Aa, hadi seni uğurlayalım. Hadi. Hadi hepiniz gidin. Melike, misafirlere yolu göster.